Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. İstanbul'u gezmeye devam ediyoruz. Biliyorsunuz İstanbul turumuzu adalarla başlamıştık. Bütün adaları, bütün prens adalarını tek tek gezdik. Hepsi birbirinden güzeldi. Oradaki denizleri beğenip de girmemiştik. Ama denize girmeyi çok istiyorduk. Artık Temmuz ayına geldik. İstanbul'da artık çok sıcak olmaya başladı. Yeni yeni yaz gelmeye başladı. Daha açılışımızı yapmadık. Daha denize giremedik. O yüzden bugün kendimizi Kilyos'a attık direkt. Deniz çok güzel görünüyor. Hava çok güzel. Bir an önce denize girmek için sabırsızlanıyoruz gerçekten. Kilyos merkezden girişimizi yaptık. Şu an bu Kilyos Beach'inin, Kilyos plajının en baş noktasındayız. Burası çok uzun bir plaj. Sıra sıra özel beachler burada sıralanmış durumda. Biz ilerleyen zamanlarda hepsini tek tek size göstereceğiz, gezeceğiz, denizde yürüyeceğiz. Ama öncelikle hemen denize girmek zorundayız. <laughs> Abi şöyle bir bakalım. Kilyos merkez arkamızda, balıkçılar, restoranlar arkamızda. Denizi görüyorsunuz. Deniz bugün muhteşem gerçekten. Çok güzel bir deniz günü bugün bizi bekliyor. Hadi o zaman biraz sonra görüşürüz. Şöyle bir göstermek istedim.
Deniz mis gibi mis.
Şu biraz önceki balıkçılar, bunlar balık restoranları. Tam denize karşı akşam burada çok keyifli oluyor. Rakı balık yapabiliyorsunuz, bir şeyler yiyip içiyorsunuz. Sabahları da kahvaltı için gene çok güzel oluyor. Biz geldikçe buralarda da güzel bir şeyler yiyip içiyoruz. Çok güzel. Kilyos'u çok seviyoruz. Yani İstanbul'daysak eğer denize girmeye gerçekten en güzel yer burası bizce. Hani Kilyos dalgalı falan diye düşünüyor insanlar ama dalgalı değil. Hatta bugün dalgalı bile yani. Normalde daha da düz oluyor. Kış mevsiminde dalga oluyor Karadeniz olduğu için. Yazın gerçekten çok güzel. Hadi o zaman kendimize güzel bir yer bulalım şimdi.
Evet dostlar, selamlar.
Tekrardan.
Kilyos'tayız şu anda. Söylemiş olduğumuz gibi Kilyos İstanbul'da denize girilebilecek en güzel plajlardan bir tanesi. Bana sorarsanız bir numara. <laughs> Dolayısıyla Kilyos'un tadını bugün çıkartmak istiyoruz doya doya.
Kilyos söylemiş olduğum gibi denizi çok güzel. Öğleden sonra bazen dalga olabiliyor ufak da olsa ama şunu söyleyebilirim.
Çok hafif.
Çok hafif dalga da olsa denizi gerçekten olabilecek en güzel deniz. Onu söyleyeyim. Kesinlikle denizden anlayan bir insan olarak.
Biz buradan çok keyif alıyoruz. Zaten geçen yaz daha Ekim'de girmiştik en son buraya. Kapanışı burada yapmıştık. Şimdi açılışı da burada yapıyoruz. Hem kapanış hem açılışı biz hep Kilyos'tan yapıyoruz her sene. Çünkü burayı tercih etmemizin sebeplerinden biri de hem deniz çok güzel hem kumsal çok güzel. Ama aynı zamanda şehre de çok yakın. Buraya ulaşım çok kolay yani gerçekten.
Aynen.
Şile'ye gitmek için bayağı bir saat, 1,5 saat arabayla yol alıyoruz. Ya da Kumburgaz, Silivri tarafları da çok uzak. Ama burası Kilyos hem şehre çok yakın hem çok güzel. Daha ne olsun o zaman.
Deniz de harika. Güneş zaten güzel.
Aynen, o zaman biz bugün bütün gün denizde olacağız. Size de ara ara böyle çekimlerimiz, paylaşımlarımız devam edecek. Artık dayanamıyoruz. Bir an önce girmemiz lazım denize.
Yavaştan denize. <laughs> Deniz bizi bekler.
Bye. Evet, denizden çıkabildik sonunda. Şu an akşam saat 4 suları falan oldu. Gerçekten denizi çok özlemişiz, Kilyos'u çok özlemişiz. Bayağı bir süre denizde yüzdük. Açılışımızı da yaptık burada. Şu an çok mutluyuz. Artık kalktık yerimizden. Böyle bu sahil boyunca dolaşmaya başladık. Hem biraz yürüyüş yapacağız, buraları gezeceğiz hem de size göstereceğiz. Hadi bakalım gezelim beraber. Hava biraz rüzgarlı. Zaten burada rüzgar sporları falan da yapıyor. Paraşüt yapıyorlar. Başka ne yapıyorlar? Rüzgar sörfü yapıyorlar. Burada rüzgarla alakalı birçok spor da yapılmakta. Rüzgar kulüpleri var burada, spor kulüpleri var. Şu an Solar Beach'e doğru geldik. Bizim de en sevdiğimiz beachlerden biri burası. Buraya da çok fazla geliyoruz. Ve ilk girdiğimiz yere, ilk baştaki yere çok geliyoruz. Bir de buraya çok geliyoruz. Burada canlı müzikler oluyor. Canlı DJ'ler oluyor. Sanırım şu anda zaten canlı DJ var. En keyifli yeri burası Solar Beach.
Şimdi de biraz eğlence zamanı. Artık happy hour saatleri başladı.
Yes.
5'e doğru geliyor saat. Biraz da eğlenelim artık.
Kopma zamanı.
To me. Won't you talk to me? Excuse me. Talk to me.
Won't you talk to me? Come on, please talk to me. Excuse me, talk to me. Won't you talk to me? Come on, please talk to me.
Şu an saat akşam 5'e doğru olduğu için happy hour saatleri, artık yavaş yavaş insanlar denizlerden çıktılar. Böyle eğlenmeler başlıyor. Gördüğünüz gibi müzikler yükseldi. Her yerde, her katta farklı DJ'ler var hatta. Şu an aslında en güzel zamanlar, en keyifli zamanlar başlıyor Kilyos'ta. Artık gün batımına kadar dans, müzik, eğlence zamanı.
Her şey harika.
Yani buranın da Ege'den, Akdeniz'den hiçbir farkı yok. İstanbul'da da gayet güzel tatil yapıp gayet güzel eğlenebilirsiniz. Biz her hafta sonu kaçabildiğimiz zaman eğer İstanbul'daysak buralara geliyoruz. Bu güzel yerlerin tadını çıkartıyoruz.
Kesinlikle siz de gelin dostlar.
Kilyos'a gelin özellikle. Biz bayıldık.
<laughs> Aynen.
Şimdi ayrılıyoruz artık bu Solar Beach'ten şimdilik. Diğer bu uç tarafına doğru gideceğiz, yürüyeceğiz. Kilyos'un diğer ucuna kadar göstereceğiz size. Ama dediğimiz gibi en hareketli, en güzel yer burası. Devam ediyoruz o zaman biz. Pişt, nasıl? Keyifler?
10 numara.
<laughs> Bu arada akşamüstü saatleri olduğu için rüzgar çoğalmaya başladı. Havada da daha fazla görüyoruz. Hem rüzgar sörfü yapanlar var, hem paraşüt yapanlar var. Rüzgar sporları çoğalmaya başladı.
Evet, Solar'dan sonra benim en çok sevdiğim beach'e doğru ilerliyoruz.
Burç Beach, Burç Beach var hemen önümüzde ileride. Burç Beach'in şöyle bir özelliği var. Boğaziçi Üniversitesi'nin beach'i. Biraz sonra göstereceğiz zaten. Boğaziçi Üniversitesi'nin hazırlık kampüsü burada Kilyos'ta. Bütün bölümlerden, bölümünüz ne olursa olsun ilk sene hazırlık var biliyorsunuz. Zorunlu İngilizce eğitimi olduğu için zorunlu hazırlık okumak zorundasınız. Bütün bölümlerin ortak hazırlık kampüsü burada. Ben de Boğaziçi Üniversitesi'nde okuduğum için ben de ilk yıllarımı, üniversitenin ilk yılını burada geçirdim. O yüzden benim için şu an çok önemli bir yerdeyiz. Duygulandım böyle. Bir 10 yıl önce falan biz de buraya arkadaşlarla hazırlık okumak için gelmiştik.
Hey gidi yıllar.
Aynen, buradaki beach'te böyle denize giriyorduk falan. Çok güzel yıllardı. Şimdi 10 yıl sonra burada böyle gezmeye, tatil yapmaya, size de göstermek için geldik. Şöyle bir göster istersen, artık geldik. Şu görmüş olduğunuz binalar eğitim binaları. Boğaziçi Üniversitesi Hazırlık Kampüsü dediğim gibi burası. Hem yurtlar burada bulunmakta, hem eğitim binaları burada bulunmakta. Ve burası da beach dediğim gibi. Burada Boğaziçi Üniversitelerine özel oluyor. Boğaziçi Üniversitesi'ne ücretsiz olarak girebiliyorlar. Ve yanlarına arkadaşlarını getirebiliyorlar. Dışarıdan da gelebilirsiniz ama ücretli bir şekilde girebiliyorsunuz. Boğaziçi Üniversitesi öğrencilerine ücretsiz. Dediğim gibi burası çok güzel, kaliteli, keyifli beachlerden bir tanesi. Burç Beach'te bayağı yoğun görüyorsunuz. İnsanlar buralarda.
Dediğim gibi öğrenciyken buralara çok gelirdik. Hemen yanında da bir meyhane vardı o zamanlar. Tırmata Meyhanesi. Şurada hatta hemen yan yanalar Burç Beach'le beraber. Biz yurtta burada sadece burası olduğu için yapacak bir şey yoktu. Biz de akşamları yurtta derslerden sonra arkadaşlarla toplanıp meyhaneye takılmaya gelirdik.
Evet, görmektesiniz dostlar. Şu anda saat 6 suları ve rüzgar iyice kendini göstermeye başladı, şiddetlenmeye başladı. Tabii Karadeniz'deyiz. <laughs> Mecburen Karadeniz dalgasız ve rüzgarsız olmaz diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi birazdan arkadaşlar rüzgar sörfü yapmaya başlayacaklar. Burada rüzgara karşı, denize karşı birçok bu anlamda rüzgar sörfü yapanlar var. Bu rüzgara karşı sörfü sizlerle paylaşmak istedim. Evet, Kilyos farkını görmektesiniz.
<laughs>
Burç, Boğaziçi Üniversitesi.
Boğaziçi Üniversitesi hemen burada. Güzel okulum burada. 2008'de gelmiştim ben buraya. Şimdi kaç? 2023. 15 yıl olmuş. 10 yıl dedim ben ama 15 yıl olmuş.
Yaşın ortaya çıkacak aşkım.
Yaşım ortaya çıktı. Vay be mazi. Gözyaşları sel oldu şu an. Görmüş olduğunuz gibi bu beachler bu şekilde böyle devam etmekte. Gerçekten bunun sonu yok, ucu bucağı yok. Biz hepsine yürüyemeyeceğiz. Artık kendi olduğumuz yere doğru dönüyoruz, devam ediyoruz. Rüzgar da artık iyice çoğaldı, dalgalar iyice arttı. Hafiften üşütmeye başladı. Şimdi biz tekrardan geldiğimiz yere doğru dönmeye başladık. Yapsan çalışma esnası saçları bile var.
Evet.
Yosunlardan saç yapmış. Deniz kaplumbağası.
Evet.
Şey bunun adı neydi?
Deniz kaplumbağası, karetta karetta, deniz kızı
Karetta karetta. Solar Beach'in önündeyiz.
ve kale. Hepsi bir arada.
Solar.
Solar Beach'teyiz.
Orayı Bak şimdi.
Aynen, aynen. Çok güzel.
Dans pisti dolmuş artık iyice.
Evet.
Biz yürüyüp gelelim hemen.
Hızlanıyor, gece ilerliyor. Gece çok daha hızlı olacak.
Eğlence devam.
Durmak yok. Solar güzel. Biraz yürüdük solardan ileriye doğru. Hem sağa hem sola. Tabii biz yokken <laughs> epey bir hareketlilik.
Denizden çıkmış çünkü insanlar artık iyice dans pistini doldurmuş. DJ bölümünü doldurmuşlar. Biz de artık gideriz, biraz daha devam ederiz gün batımına kadar. Gün batımına tekrar gün batı paylaşımlarımız olacak zaten. Burada gün batı çok güzel oluyor. Güneş çok güzel batıyor gerçekten.
Aynen, aynen, aynen.
Yani günü batırana kadar, güneşi batırana kadar ayrılmıyoruz. Buradayız.
Solar diyoruz.
Solar.
Evet dostlar, çok güzel bir Kilyos günüydü. Sezonu açtık. Dolayısıyla bu sezonda birlikte güzel bir şeyler paylaşacağız size. Şu an itibariyle Kilyos'u paylaşıyoruz. Bundan sonraki süreçte çok daha farklı yerlerde görüşeceğiz. Kilyos'tan herkese elveda.